Herkese merhabalar. Ben bugün sizlere doğum kontrol yöntemlerinden bahsedeceğim. Doğum kontrol yöntemlerini biz genel olarak ikiye ayırıyoruz. Geleneksel yöntemler ve medikal yöntemler. Geleneksel yöntemler dediğimiz zaman geri çekme, takvim yöntemi, vajinal duş gibi yöntemleri sayabiliriz. Geri çekme ülkemizde çok fazla tercih edilen bir yöntem olmakla birlikte aslında biz bu yöntemleri kabul etmiyoruz korunma yöntemi olarak. Onun dışında medikal yöntemler dediğimiz zaman ise daha çok istenildiği zaman kullanılabilen, partneriyle birlikte karar verebileceği, kendisi için uygun, ulaşılabilirliği uygun, maliyeti uygun yöntemlerden bahsediyoruz. Bunlar kişiden kişiye değişebilmektedir. İlk başta doğum kontrol ilaçlarından bahsedeceğim. Doğum kontrol ilaçları genelde 3 tiptir. Bir, sadece progesteron içeren mini pil dediğimiz yöntemler vardır. Bunları biz daha çok emzirme döneminde tercih etmekteyiz. İkinci olarak östrojen ve progesteron içeren ilaçlarımız var. Bunlar geleneksel olarak kullandığımız, genelde daha çok tercih ettiğimiz doğum kontrol ilaçlarımızdır. Bir de acil kontrasepsiyon kitlerimiz var ama acil kontrasepsiyon kitlerini biz doğum kontrol ilacı olarak saymıyoruz. Bunlar acil durumlarda tek defaya mahsus olmak üzere kullanılabilecek olan yöntemlerdendir. Doğum kontrol ilaçlarını biz sadece kontrol amaçlı kullanmıyoruz. Doğum kontrol ilaçlarını premenstrüel sendromda, kanama düzensizliği olan, kanama fazlalığı olan hastalarda da tercih edebilmekteyiz. Aynı zamanda kistleri yok etmek için de kullanmaktayız. Spirallerimiz var. İkinci bir yöntem olarak. Spirallerimiz genelde 3 çeşit. İlk olarak bakırlı spirallerimiz var. Bakırlı spirallerimiz 10 yıl koruyuculuk sağlayabilmektedir. Hormonlu spirallerimiz var. 7 yıl koruyuculuk sağlayabiliyor. Hormonlu spirallerimizi biz daha çok kanama fazlalığı olan hastalarda, miyomları olan hastalarda tercih etmekteyiz. Bir de rahim duvarına implante edilebilen yeni tür spirallerimiz mevcut. Bu spiraller de daha çok böyle daha öncesinde kayma, düşme problemi yaşamış olan, spiral taktırıp bu tür problemlerle karşılaşmış olan hastalarda tercih edilen bir yöntemdir. Onun dışında cilt altı implantlarımız var. Cilt altı implantları 3 yıllık koruyuculuk sağlar. Bunları biz emzirme döneminde de tercih edebilmekteyiz. Genelde kibrit çöpü büyüklüğünde kola implante edilebilen yöntemlerdir bunlar. Daha sonrasında rahatlıkla çıkarılıp tekrar yenilenebilmektedir. Bizim aynı zamanda bu dönemlerde kullanabileceğimiz, yine emzirme döneminde ya da normal dönemlerde kullanabileceğimiz enjectable formları olan iğnelerimiz var. Aylık ve 3 aylık iğnelerimiz var. Bunlarda da yine yan etki olarak kanama düzensizliği, adet görmeme gibi sıkıntılarla karşılaşmaktayız ama kişiye göre bunlar da revize edilebilmektedir. Doğum kontrol yöntemleri sadece ilaç bazında değildir. Kalıcı yöntemler de söz konusudur. Örneğin fertilitesini tamamlamış olan bir hastada artık tekrar gebelik düşünmüyorsa tüpler bağlanabilmektedir ya da eşine vazektomi uygulanabilmektedir. Bu da bir korunma yöntemidir. Korunma yöntemleri kişiden kişiye değişir. Bunun uygunluğuna hekimle beraber hasta bazında karar verilmesi gerekir.
Hastanın doğum kontrol yöntemine ulaşabilirliği, maliyeti, partneriyle olan uyumu, cinsel sıklığı, bunların hepsine göre doğum kontrol yöntemi tercihi değişmektedir. Buna hasta hekimiyle birlikte hastaya göre uygun bir şekilde tercih edilmelidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.